Açıklayan ben oldum. Benden sonra aday olacak tüm arkadaşlara başarılar dilerim. Biz hiç kimseyi öteleştirmeden, eğer Allah bize bu görevi nasip ederse, hiç kimseyi ama hiç kimseyi dışlamadan, hiç kimseye küsmeden, hiç kimseye darılmadan, hiç kimseye de kırılmadan hepsine kucaklarımızı açacağız arkadaşlar. Onlar hepsi bizim arkadaşlarımız. Bu diğer partilerde de olabilir, bizim partimizin içinde de olabilir. Biz kendi partimizde birlik ve beraberliği sağlayamazsak, diğer partilerden de arkadaşlara, gelecek arkadaşlara ümit ışığı olamayız. Bir anekdot daha anlatayım arkadaşlar. Demokrat Parti uzun yıllar il yönetiminde falan bulunmuş bir arkadaşımı aradım. Böyle böyle bir niyetim var arkadaşım, il yönetimine girer misin? Girerim. Bak sen biraz ağır tabansındır dedim. Bana ayak uyduracaksan gir. Yani yaşım itibariyle sen bakma dedim. Aynı yaştayız, okul arkadaşım. Ya, ayak uyduracaksan gir dedim. Kaydım var mı? Devam ediyor. Ne yapacaksın kaydı? İstifa edip geleceğim. Birkaç tane böyle, belki de 5-6 tane il yönetimde böyle arkadaş da görebilirsiniz. Peki dedim, niye geleceğim? Oraya geleceğim. Neden geleceğim ya? Ya zaten dedi, bütün hepimiz aynı düşüncedeyiz aşağı yukarı. Orada birleşmemiz lazım dedi. Orada birleşirsek güç oluruz dedi. Arkadaşlar ilk defa değil, sizin huzurunuzda ilk defa açıklıyorum. Önümüzdeki erken normal, erken seçim olacağından kanaatindeyim ben şahsım adına. Tek seçim şansımız var arkadaşlar. Bu seçim şansını Türkiye iyi değerlendirirse demokrasiye geçeriz. Eğer Türkiye iyi değerlendirmezse seçim gelir, sandıkta gelir. Her yerde sandık oluyor. Azerbaycan'da da seçim oluyor. Irak'ta da oluyor yani. Suriye'de de oluyor. Libya'da da olmuştu zamanında. %80-90'ına geliyor. Seçim gelir ama demokratik, yarı şu anda tam demokratik seçim var mı derseniz yok. Ama yine de demokratik bir seçimi bundan sonra unutalım arkadaşlar. Şimdi muhalefetin ötekileştirdiği, benden olmayan herkes terörist dendiği, hain dendiği, hatta hatta Bizans dendiği zamanları, günleri yaşadık. Dolayısıyla tamamen şimdi bir abluka altında sizlerin bile buraya gelmesi büyük cesaret arkadaşlar. Bırakın bizlerin aday olması, yani sizlerin bile gelmesi büyük, büyük cesaret. Dolayısıyla inşallah aday dönemimizde kazandıktan sonra Allah hep beraber ekibimizle çok güzel şeyler yapacağımıza inanıyoruz. Ve özellikle bir de şunu bahsedeyim. Sorulabilir siz sormadan. Yani bana diyorlar ki milletvekili adayı mısınız?
Ben yıllarca buna prensip olarak karşı olan biriyim. İl başkanı il başkanlığını bilecek, milletvekili adayları da milletvekili adaylığını bilecek. Ben ve yönetimim hiçbir yere aday değiliz arkadaşlar. Ve benim yönetime gelecek arkadaşlar da bunu iyi düşünsünler. Ne milletvekili adayız, ne meclis üyesi adayız, ne şuyuz, ne buyuz. Dolayısıyla biz tamamen partimizi nasıl burada yükseltiriz, onun hesabındayız. Eğer kazandıktan sonra insan bir hedef koyması lazım. Sorabilirsiniz, Mert Başkanım hedefiniz nedir diye. Bizim hedefimiz merkezde ana muhalefet olan İYİ Parti'yi birinci parti yapmak. Türkiye'de de inşallah birinci parti yapmak. Belki hayal gibi gelebilir sizlere. Belki inanmayabilirsiniz. İnsanlar inandıkları bir davada mücadele ederler. Halk da teveccüh gösterirse birinci parti olmak hiç işten değil. Hiçbir ismi duyulmayan bir parti iktidara geldi, 18 yıldır bu ülkeyi yönetiyorsa herhalde İYİ Parti'nin de Türkiye'de iktidara gelip birinci parti olmasında halk destekledikten sonra hiçbir sakıncası yok diyorum. Bu duygu ve düşüncelerle adaylığımızın memleketimize, milletimize hayırlı ve uğurlu olmasını diliyor. Bütün arkadaşlarıma başarılar diliyorum. Arkadaşlarımla beraber inşallah sık sık sizlerle bundan sonra görüşeceğiz. Allah yar ve yardımcımız olsun diyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.